Şimdi çok önemli bir haber. Bu otomatik bilgi paylaşımını da kapsıyor aslında. Hani Gelir İdaresi Başkanlığı ilk adresinizi Türkiye'ye alın falan mevzuları vardı ya. Yani açıklamalar falan filan. Evet, adres değişikliği konusunda mutlaka bir şeyler yapılması gerekiyordu ya. Ya derdimiz bir değil ki, binlerce derdimiz var. Bir taraftan onarmaya çalışıyoruz, öbür taraftan yine bir devlet kurumu vatandaşları sıkıntıya sokuyor. Bilerek sokuyor veya bilmeyerek sokuyor veya zarar vermek için sokuyor. Yetkililer de seyretsinler, dinlesinler. Adresi Türkiye'de gözüken Avrupalı Türk vatandaşlara Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan sağlık sigortası borcu geldiği bildirildi.
Adresi Türkiye'de gözüken Avrupalı Türk vatandaşlara Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan sağlık sigortası borcu geldiği belirtildi. Konuyla ilgili olarak uzmanlar vatandaşın başının ağrıyabileceğini belirterek şu ifadeleri kullandı. Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu, Almanya Sosyal Güvenlik Kurumu ile iletişime geçtiğinde vatandaşların iki konuda başı ağrıyacak. İlki, siz Türkiye'de yaşıyorsunuz, Türkiye sigortanız var, sağlık sigortanızı Türkiye'den alın diyecekler. İkincisi, Türkiye'de ikametiniz var, bizim için şüphelisiniz. Banka ve mal varlığınızı araştıracağız diye inceleme başlatabilecekler. Bu sıkıntıları yaşamamak için özellikle Türkiye'de bir ikameti bulunan vatandaşların bu borcu ödememek ve Alman vergi daireleri veya Alman sağlık sigortası ile sorun yaşamamaları için bir avukattan destek almaları gerekiyor. Ayrıca son günlerde Belçika mal varlığı araştırmasına hız verdi. Yardım alanlar, bankadan düşük kredi ile ev alanlar, ticaret yapanlar, Türkiye'de bulunan mal varlığı ve miras kalan mallara ilişkin yoğun olarak araştırılıyor. Uzmanların tahminine göre Belçika'da yaşayan her vatandaşın mal varlığı araştırması yapılacak. Son olarak Belçika'da kredi çekerek ev almak isteyen bir vatandaşın hem eşinin hem de kendisinin mal varlığı bilgisine ulaşıldı. Vatandaşa eşine kalan miras sebebiyle kredi verilmediği gibi bugüne kadar aldığı tüm yardımlar faizleriyle birlikte talep edildi. Başta Almanya, Avusturya, Hollanda, Belçika ve Fransa olmak üzere Avrupalı Türklerin acilen önlem alması gerekiyor.
Ne Avrupalı Türklermiş ya. Her sıkıntı başlarına geliyor. Devlet kurumunun bir tanesi önlem alınması konusunda, tedbirler alınması konusunda bir takım şeyler söylüyor. Diğer taraftan da başka bir kurum Avrupalı Türkleri sıkıştırabilmek için, onları sıkıntıya sokabilmek için elinden geleni yapıyor. Ya yukarıdakiler bir şey duymuyor, bilmiyor ya da bunlar kafalarına göre hareket ediyorlar. Yeter, Avrupalı Türklere yapılan bu zulüm bir ortadan bir kalksın. Skype hattımızda Mehtap Hanım var. Soracağım bu gelişmelerle ilgili. Bakalım bize neler söyleyecekler. Mehtap Hanım merhaba.
Merhaba Zeki Bey, merhaba.
Yani bağırıp çağırıyorum da.
İzledim ben.
Yani bir taraftan ne söyleniyor, bir taraftan ne yapılıyor?
Evet evet duyuyorum.
Nedir bunu mealen açıklamasını bir yapar mısınız bir hukukçu olarak, bir avukat olarak?
Ya aslında bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun SGK borcu çıkarması şu nedenle tehlikeli. Birincisi, yurt dışı makamları her sorduğunda Sosyal Güvenlik Kurumu bu konuda bilgi verebilir. Veya durduk yere kendisi de bu kişi benden sağlık sigortası alıyor. Yani Türkiye ikametli, bu kişiyle ilgili sizde ne var diye sorabilir. Bu bilgi ister biz Türkiye'ye göndermiş olsun, isterse yurt dışı makamlarının talebi üzerine gönderilmiş olsun.
Evet.
Birincisi vatandaşa yurt dışında sağlık sigortasını git artık Türkiye'den al, sen artık burada ikamet etmiyor musun diye bir düzine sorunu yanında getirir. Bu nedenle biz en başından itibaren siz eğer Türkiye'de bir tedbir alıyorsanız otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili lütfen bir avukat desteği alın demiştik.
Evet.
Yoksa borcun miktarı hiç önemli değil, iptal edilebilir, çözülebilir bir mesele ama bu bilgi yurt dışı makamlarının eline geçtiğinde vatandaşın asıl olarak sağlık sigortası ile ilgili sorunu yine Türkiye'den bir avukat desteğiyle çözebilme imkanı var. Ancak sen bunu ne için yaptın diye bangır bangır sosyal medyada orada burada resmi yetkililerde bir takım şeyler önerdiler.
Evet.
Asla dillendirilmemesi gereken şeyleri de artık yurt dışı makamları çok iyi biliyor.
Evet.
Bu sefer vatandaşların Türkiye'deki mal varlığı bilgileri ve finansal kayıtları tekrar Türkiye'ye sorulup incelenebilir. Gizlice gayrimenkullerine ilişkin araştırmalar yapılabilir.
Evet.
İşte bu inanılmaz bir sıkıntıya ve tehlikeye sebep olur. Şimdi eline bu yazı gelen veya her vatandaşınkine gelecek.
Çok var, çok. Bu yazıdan gelen çok var. Bir tanesini ben sadece, evet.
Bunların Türkiye'ye gelip bir avukatla iletişime geçip durumlarını yurt dışında sıkıntıya geçirmeyecek halde çözmesi lazım.
Evet. Hı.
Çünkü Türkiye'ye gelmeleri aslında şart değil. Bir vekaletle Türkiye'de avukatları da çözebilir ama biz bir de finansal verilerle ilgili durumunu kontrol edilmesi gerektiğini de öngörüyoruz.
Evet.
Ama bunu mutlaka çözmeliler. Bu yurt dışında sağlık sigortası ve tekrar mal varlığı araştırmaları konusunda başlarını çok ciddi ağrıtacaktır. Yani bu çok ciddi bir mesele.
Belçika olayı. Biraz da bir Belçika olayına değinelim ondan sonra, evet.
Belçika olayı tamamen korkunç. Tüm Avrupa ile ilgili, 5 ülkeyle ilgili bu inceleme başlatılıyor ama Belçika asla hız kesmiyor. Ben bir tane belge gördüm. Rapor No 150 yazıyor üstünde. Yani o kişi, bu raporu düzenleyen, bu fotoğrafları, bu belgeleri yurt dışına aktaran kişi daha yeni hali hazırda aynı anda 150 tane kişiyle ilgili bilgiyi ve belgeyi yurt dışına göndermiş.
Sistematik olarak çalışıyorlar, Türkiye'ye rağmen çalışıyorlar. Yani insanlar zannediyor ki belli yardım alanlar falanlar filanlar araştırılıyor. Hayır, herkes Belçika son Türk vatandaşı kalana kadar bu araştırmayı yapacak, eğer Belçika'da yaşayan Türkler buna engel olmazlarsa.
Evet.
Aynı şeyi Hollanda için söylüyorum. Son Türk vatandaşı kalana kadar inceleyecek. Burada yardım alıp almamaya takılmıyor. Aynı durum Almanya, aynı durum Fransa ve Avusturya için de geçerli.
Evet.
Hani zannetmesinler ki birinin evine mektup geldi de sadece onunla ilgili inceleme yapılıyor. Gayrimenkulleriyle ilgili tedbirleri artık dakika geçirmeden gelip bir hukuki yardım alarak çözmeleri gerekiyor.
Peki zaten Perşembe akşamı saat 21.30, evet yarın akşam zaten 21.30'da bu konuları çok geniş bir şekilde konuşacağız.
Yarın akşam.
Ama ana haberlerde de vereyim, belki buradan ulaşacağımız insanlar farklı insanlar olabilir dedim. Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Yarın akşam görüşmek üzere Mehtap Hanım. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi durum vahim, sıkıntı. Yani bir taraftan yapıyorsun, bir taraftan yıkıyorsun. Birbirlerinden haberleri yok. En üstlerinde bundan haberi yok. Kesinlikle eminim. Buradaki arkadaşların da haberi yok. Şu anda haberleri oldu. Bu işle ilgili neler yapabilecekler, neler yapabilirler bir an önce yapmalılar.